Merhabalar, ben Pot. Videoya hoş geldin. Bugün yeni çıkan Daredevil Born Again trailerına bakıyoruz. İlk öncelikle ben fragmanı beğendim. Bence dizideki genel olarak sohbet havası, aynı zamanda sohbetin yanında böyle biraz da diziden gösterilen görüntüler falan gayet iyiydi. Böyle acaba ilk başta izlerken teaser mı izliyorum gibi hissettim. Fakat sonrasında trailer olduğunu gerçekten kanıtladı bence. Dizinin de genel olarak güzel olacağını düşünüyorum. Ayrıca dizi 4 Mart 2025'te yayınlanacak ve dizi Disney Plus üzerinde yayınlanacak. Ben dizinin gerçekten güzel olacağını düşünüyorum. Biliyorsunuz ki dizinin çekimleri neredeyse bir yıldır devam ediyor ve bence gayet de güzel şeyler göreceğiz gibi. Ben bu trailer'ı 2-3 ay öncesinden izlemiştim. D23 etkinliğinde gösterilmişti. Fakat D23 etkinliğindeki sızan görsellerin çoğu çok kalitesizdi. Ve ben de dizinin trailerının iyi olup olmadığını doğru düzgün anlayamamıştım. Şimdi isterseniz daha fazla uzatmadan trailer'ı kare kare incelemeye geçelim. İsterseniz gelin trailer'da gördüğümüz bu karakterin kim olduğuyla başlayalım ve dizide ne yapacağını konuşalım. Bu karakterimizin ismi Muse ve muhtemelen dizimizin baş kötüsü olacak. Karakterimizin yetenekleri biraz değişik. Karakterimizin yeteneklerinin arasında vücudunu böyle izlenemez haline getirmek gibi bir şey var. Özellikle Daredevil bile kendisini göremiyormuş. Aynı zamanda değişik bir şekilde ölü bedenleri kaldırıp hareket ettirebilen bir karakter ki bu da Disney yapımlarında görmeye alışık olmadığımız bir tema. Disney'de görmeye alışık olmadığımız derken bu dizide her türlü kan ve benzeri böyle 18 artı şeyleri kullanabilecekler. Özellikle Deadpool ve Wolverine'de bu durumun başladığını görmüştük ki bence buna bir sıkıntı yok. Çünkü yani dizileri gerçekçi yapacaklarsa ve buna da Disney izin vermiyorlarsa bu biraz saçma olurdu. Yazarlar istediğini yapabilir ya da yönetmen istediğini çeksin bence. Bu arada şu görünemez olayına da bir açıklık getirmek istiyorum. Kendisinin mesela bir fotoğrafı falan çekildiği zaman kendisi sadece enerji topu falan olarak görünüyor. Yani hiçbir şekilde kameralar ve benzeri herhangi bir şey kendisini tespit edemiyor. Fakat nasıl oluyorsa insan gözleri kendisini görebiliyor. Karakterimiz bir de klasik süper kahraman olduğu için aşırı çevik ve hızlı hareket edebiliyor. Fakat bu öyle çok da alışık olduğumuz tarzda değil. Bu adam harbiden hızlı hareket ediyor. Kendisi de aynı zamanda bir sokak sanatçısı. Fakat sokak sanatlarını nasıl yaptığını muhtemelen YouTube'da söylemem pek de mantıklı olmaz. Video sarı dolar falan yesin istemiyorum açıkçası. Dizide Daredevil ve Punisher team up yapacaklar. Ha bir zahmet bu durum yaşanırken Muse da yalnız kalmayacak. Aynı zamanda Muse'un yanında Bullseye diye bir karakterimiz de yer alacak. Kendisi de trailer'daki şu adam oluyor bu arada. Bullseye aslında bir kiralık katil ve genel olarak attığı atışların hepsini tutturan bir karakter. Bu attığı şeylerde teller, oklar veya iğneler oluyor. Bu şeyler pek güçlü gibi gelmeyebilir fakat kendisi Daredevil'ı bayağı zorlamış bir karakter. Aynı zamanda Elektra'nın da baş düşmanlarından. Yani kendisi bayağı Hawkeye'in anti-villain veya villain hali gibi düşünebilirsiniz. Ve dizideki kapşonlu karakterlerin sayısı yine bitmiyor. Aynı zamanda dizide White Tiger, yani Beyaz Kaplan adında bir başka karakter daha olacak. Karakterimizin pek de bir özelliği yok. Keskin pençelere sahip olan ve dövüş sanatları konusunda eğitimli olan bir karakter sadece. Bu karakter de herhalde Black Panther'ın beyaz versiyonu falan diyebiliriz herhalde. Tabii çok kabaca bir tabir olur fakat aklınızda öyle kalabilir. İsimleri de benziyor bu arada fark ettiyseniz. Ama gram da alakaları yok bu arada. Yani genel olarak dizide göreceğimiz karakterler muhtemelen bu kadardı. Aynı zamanda dizide böyle renkli renkli maskeli adamlar vardı fakat kendileriyle alakalı herhangi bir bilgi edinemedim. Eğer sizin bu maskeli adamların kim olduğuyla alakalı bir fikriniz varsa yorumlara yazarsanız sevinirim. Çünkü kendileriyle alakalı hiçbir fikrim yok. Bence dizide Kingpin ile Matt Murdock genel olarak kavga etmeye devam edecekler. Fakat dizinin asıl odaklandığı kısım bu değil de daha çok Muse'la Daredevil olacak gibi. Ayrıca dizide Kingpin'in şehri ele geçirdiğini de göreceğiz. Ve bu durumda da biraz Matt Murdock'la olan kapışmalarını yine tekrardan izleyebiliriz. Dizide Daredevil'ın She-Hulk dizisinde de giyinmiş olduğu sarı kırmızılı suitini de görmüş olduk. Fakat bence eski kırmızı renkli olan suiti kesinlikle daha iyiydi. Yani ben dizinin trailerını genel olarak beğendim ve bence gayet güzel bir proje olacak gibi duruyor. Bu arada bilginiz olsun, muhtemelen Daredevil Born Again ile alakalı dizi çıkmadan önce bir kez daha konuşmam. O yüzden muhtemelen bu diziyle alakalı ilk ve son videom olacak dizi çıkana kadar. O zaman dizi çıktığında görüşmek üzere. Şimdilik benden bu kadar. Görüşmek üzere. Bay bay.